Hikayenin olaylarından Yusuf'un tüm kardeşlerinin üzüntü yaşadıkları açıktır. Ancak bu bölümde üzüntü en çok da Yahuda ve Benyamin üzerindedir. Bunun peygamberlik boyutu var mı?
Buyurun Yusuf kardeş.
Aslında Tanrı sözünün büyüklüğünü görüyorum. Üzüntü veya sıkıntı içinde Yahuda gerçekten kötü durumda ve Benyamin de öyle. Sadece Tanrı bunun ne kadar zor olduğunu biliyor. Mısır'a gelmeyi düşünmedi ve geldiğinde bu kase sorunuyla karşılaştı. Nereye gideyim? Muhtemelen ömür boyu Zafenat Panea'nın kölesi olurdu. Yahuda'ya gelince babasıyla nasıl yüzleşebilirdi? Tüm hayatım boyunca babamın önünde suçu taşıyacağım çünkü bir güven sözü verdim. Bu hem Yahuda'nın hem de Benyamin'in yaşadığı zor durumdur. Buradaki peygamberlik boyutu nedir? Yahuda ve Benyamin Davut'un evinde kalan iki kabiledir. Babil esaretinde alındıklarında geri gelenler bu iki kabileydi. İsa geldiğinde bu iki kabileye geldi. Büyük sıkıntıdan geçecek kabileler Yahuda ve Benyamin'dir. İlk ziyaretin doğum sancılarının başlangıcını temsil ettiğini söylemiştik. Burada büyük sıkıntıyı görüyoruz. Büyük sıkıntıdan kim geçecek? On kabile mi? Hayır, büyük sıkıntı sırasında on kabile muhtemelen hala tüm dünyaya dağılmış durumdalar. Kimse nerede olduklarını bilmiyor. Ancak Yahuda ve Benyamin büyük sıkıntıya girecekler. Bu tam bir peygamberlik